Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu ay toplamda on kitap okudum. Birincisi Medium. Yazar ile ilk defa bu kitap sayesinde tanıştım. Aslında yazarın ismini çok fazla duyuyordum. Bu yüzden okumak istedim. Araştırdım ilk hangi kitabıyla başlasam diye. Medium'u tercih ettim. <laughs> Yanlış bir tercih olmuş. Çünkü kitap okurken çok sıkıldım. Aslında konusu çok güzel ama hep aynı tonda gidiyor. Bir yerde heyecan bekledim. Hiç o heyecanı gelmedi. Korkutucu bir tür. Ya bazı yerlerde korktum ama bilmiyorum yani o duyguyu hissedemedim tam anlamıyla. Ee, bundan sonra filmini izledim. Filmi kitabından daha sıkıcı geldi. Şimdi yazarın iki kitabı daha var elimde. Hayvan Mezarlığı ve Ruhlar Dükkanı. Hayvan Mezarlığı kitabına devam edeceğim. Okuyacağım diğer ay. Eğer o kitabını da beğenmezsem yazarla <laughs> bir daha okumam yazarı diye düşünüyorum. Öyle yani. Şimdi ikinci kitabıma geçiyoruz. İkinci kitabım Günübirlik Hayatlar. Ee, Yalom en sevdiğim yazarlardan. Ee, bayılıyorum yani kitaplara. on bölümlük psikoterapi öykülerden oluşuyor. Bu öykülerin çoğu ölüm üzerine ve gerçek psikoterapi hikayelerinden, yani gerçek olaylardan alınmış, aktarılmış. Ee, kitabı okurken sanki uzaktaymışım da onları izliyormuşum gibi hissettim. Hiç sıkılmadan okuduğum bir kitaptı. Herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum ve kitabı on üzerinden dokuz <laughs> puan veriyorum. Şimdi üçüncü kitabıma geçiyoruz. Üçüncü kitabım on Küçük Zenci. Yani bu kitabı size nasıl anlatsam bilemiyorum. Çok fazla sevdim. Puanını hemen baştan veriyorum. on üzerinden <laughs> on. Çünkü sonuna kadar e, katili asla tahmin edemiyorsunuz. Aslında ben tahmin etmiştim. Öyle hissettim, hissettim. Ama bir yerden sonra aa ben bunun katil olduğunu emindim diyorsunuz bir yerde. Ve yani <laughs> çok da anlatmak istemiyorum, spoiler vermek istemiyorum. Orada da katil buysa neden bu oldu gibi olaylar gerçekleşiyor. Bu yüzden çok şaşırdığım bir kitap oldu. Şimdi size kitabın konusundan bahsetmek istiyorum. on farklı kişi Owen adında birisinden mektup alıyor. Zenci Adası'na tatile geliyorlar. Aslında tatile geldiklerini düşünüyorlar kendileri. Sonra e, bu adada bir tane ev var. Çok görkemli. O eve gidiyorlar, işte yerleşiyorlar falan. Bu sefer Owen'ı bekliyorlar, ev sahibini. Ev sahibinin olmadığı anlaşılıyor. Ve zaten o yemek esnasında olaylar başlıyor. Daha sonrası tık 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 devam <laughs> ediyor. Şimdi birini anlatırsam diğer şey olacağı için spoiler vermemek adına hiç yani kitabın içinden bahsetmiyorum bu kısımlarından. Sadece şunu söylemek istiyorum. Başında bir tekerleme gibi bir şey vardı. Onu çok dikkatli okuyun. Zaten kilit nokta orada. Ee, kitabı çok beğendim. on üzerinden on veriyorum. Mutlaka okumalısınız. Yazarıyla tanışmak için mükemmel bir kitap.
E, kaçıncı? Dördüncü kitabıma gelecek, gelecek olursak Talebem. E, yazarıyla ilk bu kitap sayesinde tanıştım. Aslında çok doğru bir tercih olmuş. Çünkü otobiyografi e, tarzında yazılmış bir kitap. Yani Tara'nın e, doğduğundan e, profesör olasıya kadarki bütün hayat hikayesini anlatıyor. Aslında Mormon tarikatıydı galiba. Evet. E, Tara Mormon tarikatında bir aile, yani tarikatta <laughs> tarikata iyi olan bir ailede dünyaya geliyor. Ay niye söyleyemedim. Neyse. Öyle bir ailede dünyaya geliyor. Babası çok geri düşüncede, geri kafalı. Ee, o kesinlikle okul karşıtı. Okula gidilmesinin yanlış olduğunu düşünüyor. Eğitime yasak yani bir nevi. Çok değişik geldi. Yani Türkiye'de bu tarz olayları çok duymuştum. Ama yani yabancı ülkelerde de böyle şeyler olacağını hiç düşünmüyordum. Demek ki varmış. Ben zaten farklı kültürlerde, farklı e, dinlerde, böyle farklı insanların hayatlarını okumayı çok seviyorum. Bu yüzden okurken çok keyif aldım. Ya Tara ile birlikte üzüldüm, <laughs> ağladım, mutlu oldum. Ya bir kadının, yani bir genç kızın hayat hikayesini anlatıyor ve hayata nasıl tutulduğundan, tutunduğundan bahsediyor. Ve öyle bir aileden çıkıp mükemmel bir şekilde okuyup hayatına devam ediyor. Bayıldım. Zaten ben güçlü kadın karakterlerine bayılıyorum. Bu yüzden kitabı on üzerinden on veriyorum. on üzerinden dokuz veriyorum. <laughs> Çünkü kitap çok güzel, mükemmel ama bazı yerlerinde sıkıldım. Bazı yerler uzatıldığını düşünüyorum. Bu yüzden on üzerinden dokuz veriyorum. Herkes okuması gerektiğini düşünüyorum. Mükemmel bir kitap. Şimdi beşinci kitabıma gelecek olursak. beşinci kitabım Ahmet Ümit, İstanbul Hatırası. Ya Instagram'dan takip ediyorsanız beni zaten biliyorsunuz. Ben Ahmet Ümit yani hayranıyım. Bir Zülfü Livaneli, iki Ahmet Ümit. Ve siz de bana sürekli diyordunuz ki İstanbul Hatırası'nı oku, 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 daha okumadım mı? En mükemmel kitabı diye. Öyleymiş. En mükemmel kitabı. Ama ben yine de ilk Ahmet Ümit ile Patasana sayesinde tanıştığım için ilk, ya onun yeri bende ayrı. Ama İstanbul Hatırası da nasıl anlatsam size, yani bu kitap nasıl anlatılır bilemiyorum. <laughs> Çok güzel, kesinlikle okumalısınız. on üzerinden on veriyorum. Konusuna geçmeden <laughs> direkt puanını veriyorum. Ee, şöyle başlıyor. Şimdi konusuna gelecek olursak. Yerimden beyefendi. <laughs> Beyefendi. Hadi yerimden kalkalım. Hadi gel bakalım. Tosunum. Tosunum benim. Gel oğlum. Tamam. Şimdi e, <laughs> Batu, dikkatimi dağıtıyorsun Tavuşum. Dikkatimi dağıtıyorsun. İstanbul Hatırası'nın konusuna gelecek olursak demiştim. E, bu kitapta da yine Başkomiser Nevzat ve ekibi var. Ekibine bayılıyorum. Oğlum.
<laughs> Sarayburnu'nda Atatürk heykelinin or- orada bir ceset ile karşılaşıyorlar. Daha sonra yedi cinayet birden birlikte geliyor. Sonuna kadar yine katil, katilin kim olduğunu bilmiyorsunuz, <laughs> bilemiyorsunuz diyorum, tahmin edemiyorsunuz. Ee, ve Ahmet Ümit okurken en sevdiğim yanı çok fazla tarih öğretiyor. Çok tarih bilgisi veriyor ve hiç sıkılmadan. Bu kitap sayesinde de İstanbul'u, İstanbul'un tarihi hakkında kısa kısa bilgiler öğrendim. Çok iyi oldu yani, çok memnun kaldım. Bu yüzden bu kitabı kesinlikle tavsiye ederim. Ay, ayrıcım düştü. Ee, zaten puanını vermiştim on üzerinden on. Mutlaka kesinlikle okumalısınız. Bayılacağınıza eminim. Şimdi altıncı kitabıma gelecek olursak. Ayrıcımı alayım. Ay, Ben Malala kitabı. Ee, ben Instagram'da bir reels çekmiştim okurken en hüzünlendiğim kitaplar diye. Ee, işte kaç beş altı kitap koymuştum oraya ve yorumlarda e, ben Malala kitabını da yaz, ya yorum yazılmıştı ya da mesaj atmıştınız, hatırlamıyorum. Birisinden biri. Bu kitabı duydum. Sonra dedim ki kesinlikle okumalıyım. Niyeyse kendimi <laughs> yani kendimi hüzünlendiren kitapları çok mu seviyorum bilmiyorum. Ee, kitabın konusuna gelecek olursak yine bu da otobiyografi tarzında yazılmış. Hatta tarzında değil, tamamen otobiyografi. Ee, ben Mala'nın Mala'nın Malala'nın <laughs> e, hayat hikayesini anlatıyor. Aslında şimdi konusuna gelecek olursak. Konuşamadım ya. Çok fazla kitap okumuşum herhalde. Birbirine karıştılar. Kitabın konusuna gelecek olursak, erkek çocukları doğduğunda silahlar patlatılıyor, kutlamalar yapılıyor. Kız çocukları doğduğunda ise bir örtü altına götürüp gizli gizli götürülüyor işte. Yani hiç değer verilmiyor. Kız çocuklarına, kadınlara asla değer verilmeyen bir toplum düşünün. Olay Pakistan'da geçiyor. Ee, kesinlikle kadınların, kız çocukların okutulmaması gerektiğini inanıyorlar. E, çünkü kendileri savunma şekli şu. Yemek pişir, evlen, zaten evlenip gidecekler. Yemek pişirmek için, çocuk bakmak için, ev temizlemek için okula okula gidilmesi gerektiğini düşünmüyorlar. Çünkü kadınların çalışmasına gerek yok zaten. Onlar ev işi yapıyor. E, bu onlar için bir çalışma. Erkek eline bakmak. <laughs> Neyse, sinirlenme, sinirlenme. Malala'nın hikayesine gelecek olursak. Malala bence bir yerden çok şanssız bir kız, bir yerden çok şanslı. Babası konusunda. Babası hayatımda tanıdığım en mükemmel insanlardan. Öyle bir toplumdan çıkıp da kız çocuklarına bu kadar değer vermesi, okutulması gerektiğini düşünmesine bayıldım. Ya şu an belki de tüm dünyada mı, yani Türkiye'de mi, artık nerede olursak olalım, her kız çocuğun babası bu şekilde olsa belki dünya çok farklı olabilirdi. Keşke her babalar evladına bu kadar destek verse. Malala bu konuda çok şanslı. Babası sonsuz bir destek veriyor. Babasının bir okulu var. Kız erkek çocuğu ayırt etmeden eğitime önem veriyor. Malala babası konusunda çok şanslı demiştim en son. Baktım kitabı komple <laughs> anlatıyorum. Spoiler vermemek adına bazı yerleri keseceğim. En son birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Ee, babası ve kendisi eğitime çok fazla önem verdiği için Taliban bunun ikisini de hedef alıyor. Buraya kadar bahsedeceğim. Daha da kitaptan bir şey bahsetmek istemiyorum. Malala çok güçlü bir karakter. E, mutlaka okumalısınız. E, okurken bayıldım. on üzerinden on veriyorum. Herkes okusun istiyorum. <laughs> Altıncı kitabıma gelecek olursak Erdem Yılı. Çok severek okuduğum bir kitap oldu. Aslında bazı yerlerde çok <laughs> sinirlendim. Çünkü yine bu kitapta da kadınlara değer ve önem verilmiyor. Kadınların sihirli olduğunu düşünüyorlar ve o sihirleri yok edilmedikçe erkeklerin parmağında oynatacağına inanıyorlar. on altı yaşına geldiklerinde kız çocukları seçiliyor. Pazarda meyve seçilir gibi. Daha sonra Erdem Yılı'na gönderiliyor. Kasabadan sürgün ediliyor. Vahşi doğada yani hayvan saldırısına uğruyorlar. Birçok kız geri bile dönemiyor. Hiç önemsenmiyor. Ee, okurken bu yüzden çok sinirlendim. Ee, kitap iki yüzüncü sayfasından sonra daha güzel oldu. İlk iki yüz sayfasına kadar çok bana göre çok biraz sıkıcı ilerledi. Ondan sonra çok güzeldi. Hele sonuna bayıldım. İkinci kitabı belki çıkar diye düşünüyorum. on üzerinden sekiz veriyorum. Mutlaka okumalısınız. Yedinci kitabıma gelecek olursak Ölü Ozanlar Derneği. Mutlaka okumalısınız diye bir kitap listesi vardı. O listede görmüştüm adını ve hala okumadığımı fark ettim. Hemen aldım, okudum. Zaten kısacık, aşırı sürükleyici bir kitap. Tek oturuşta okumuştum. Kısacık ama çok fazla anlam içeren bir kitap. Mutlaka okumalısınız. on üzerinden sekiz veriyorum. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Şimdi sekizinci kitap mı dokuz mu? Karıştırdım. Galiba diğeri yedinci kitabımdı. Bu sekiz, dokuz. on kitap okumuştum. Neyse. <laughs> Bir yerde bir karışıklık oldu. Bu dokuzuncu kitabım Dura Mater. Aslında bu kitap seri şeklinde. Ee, ilk kitabı Pia Mater, ikinci kitabı Arachnoid Mater diye söyleyemedim. Kesin söyleyemedim. Ee, birinci, ikinci kitabını okuduktan sonra bu kitaba geçebilirsiniz. Ee, ben iki bin on dokuzda Pia Mater okumuştum. Hemen çıktı iki bin yirmide ikinci kitabını okudum. iki bin yirmi birde de üçüncü kitabı çıktı. Hemen aldım, okudum. Mükemmel kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Nörobilim tarzında yazılmış. Ya şöyle anlatayım. Bilimsel kelimeler çok geçiyor ama hiç sıkılmadan okuyorsunuz. E şimdi de kitabı, bu kitabı anlatmak için birinci kitabı anlatmam gerekecek. Komple seriyi anlatmam gerekiyor. Ee, o da çok uzun olacağı için ilk iki kitaptan bahsetmek istemiyorum. Sadece bu kitaptan bahsedeyim. Ee, ilk başlarda biraz şey oldum. Bir afalladım.
Unutmuşum bir yıl içerisinde ikinci kitabı. Bir üzüldüm. Çok fazla karakter gelmiş, yeni karakterler gelmiş. Ben aslında hala da birinci ve ikinci kitapta olan Meryem'deyim. <laughs> Meryem ne oldu, ne oldu, ne oldu? Meryem'i çok fazla okumak istedim. Aslında Meryem da, ben Meryem diyorum. Ee, çok merak ettim ne olacak sonu, nasıl bitecek. Artık yani o kadını merak ettiğim kadar <laughs> hiç kimse merak etmemişimdir. Nedense o kitapta Meryem'den de çok kısa kısa bahsetti bu kitapta. Ama olsun, yeni karakterler geldi. Ee, Tesla var bizim karakterimiz. Ana, ana karakter. Aslında adı Pia. Onu okursanız anlayacaksınız. Ondan çok fazla bahsetti. Yani sonunda artık ne olduğunu tam olarak anladım. Ama sonlara doğru beynim yandı. Olaylar çok karışık geldi. Okuyorum, anlamakta biraz zorlanıyorum. Sonu ise bir anda bitti. Ben diyorum ki okuyorum da e, şu kadarcık sayfa kaldı. E ne, ne nasıl bağlanacak, nereye bağlanacak derken neyse ki sonu güzel bitti. Bu yüzden on üzerinden dokuz veriyorum. Neden dokuz veriyorum? Meryem'i çünkü daha çok okumak <laughs> isterdim. Meryem çok az geldi bana göre. Yani çok güzel bir kitap. Yani çok güzel bir seri. Mutlaka okumalısınız. Bayılacağınıza eminim. Ay, yoruldum. Son kitabım ise Leyla'nın Evi. Livaneli. Yani bu kitabı nasıl anlatsam, daha yeni bitirdiğim için <laughs> hala da etkisi üzerimde. Tabii ki de sonunda ağladım. Çok güzel bir konusu var. on üzerinden on veriyorum. Mükemmel. Aslında Livaneli'nin bence bütün kitaplarında vermek istenilen mesaj hep aynı. Burada da aynı mesajı aldım. Çok güzel. Kitabın konusunu anlatsam spoiler ver, verir mi, vermiş gibi olur muyum? Ee, olurum diye düşünüyorum. Ama Leyla'nın hikayesine bayıldım. İlk başta biraz anlatsam mı? Neyse anlatmayayım. Çünkü anlatırsam direkt konuyu anlatıyorum. Spoiler oluyor bu da. Ben de onu hiç sevmiyorum. Mesela bir kitap hakkında bilgi alacaksam direkt birisi o olayı anlatsa hoşuma gitmez. Bu yüzden anlatmak istemiyorum. Kitaplarım bu kadar. Hepsinden biraz biraz bahsetmek istedim. Umarım çok spoiler vermemişimdir. Video çekerken hepsini tek tek anlattım. Şimdi şey geliyor. Ne kadar farklı türler, farklı hayatlar okumuşsun bir ay içerisinde dedim kendi kendime. En beğenmediğim kitabım bile bana birçok ya birçok bir şey kattığına inanıyorum. Hepsi mükemmel eserlerdi. Böyle bakınca mutlu <laughs> oluyorum. Şöyle göstereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.